Evet, şu an Afşin Arıtaş Peynirlik yaylasındayız. Toplam on iki tane obadan burası biri. Evet, obalardan birinin de bir içini göstermek istiyorum size. Evet, kolay gelsin ablası.
Sağ ol abi, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Maşallah teknolojiye uymuşsunuz. Lambanız da var. Güneş enerjili.
Evet, güneş paneli kullanıyoruz. Ama daha çok teknoloji de isteriz ama elimize geçmiyor.
Nasip diyelim.